Evet değerli öğretmenler, artı bir net diyoruz ve öğretim yöntemlerinden biriyle alakalı bir soruyla karşılaşıyoruz. Buna göre öğretmenin aşağıdaki öğrenme öğretme yaklaşımlarından özellikle hangisini kullanması gerektiği söylenebilir. Bir öğretmen öğrencilerine anlattığı konuyla ilgili aşağıdaki kazanımları gerçekleştirmeyi amaçlamaktadır. Zamanı gösteren bir araç tasarlar, gerçek yaşam sorunlarına duyarlı olur, bilimsel süreç becerilerini etkin bir şekilde kullanır, farklı derslerde öğrendiği bilgileri kullanarak ürün oluşturur, birincil veri kaynakları ile keşfettiklerini raporlaştırır. Öncülde verilen kazanımların hepsini gerçekleştirmek isteyen bir öğretmenin seçenekler arasından proje tabanlı öğrenmeyi kullanması daha uygundur. Proje, proje tabanlı öğrenme ya da diğer bir ismiyle ilgi merkezleri grupları uygulamasında mantalite şöyle ilerlemektedir. Öğrenciler yaşamın içinden bir konu belirler. Bunu bilimsel süreç adımlarını takip ederek araştırır ve araştırmasının neticesinde ortaya bir ürün koyar ve bunu tanıtır. Öğretmen bu süreçte yönlendiren yani rehber konumundadır. Tabi bu çalışmalar sırasında farklı derslerde öğrenilenler bütünleştirilir. Yani disiplinler arası öğrenmeler sağlanır. Ayrıca bir bilgi, proje öğrencilerin hem bilişsel hem de duysal hem de psikomotor kazanımlarını birlikte gerçekleştirmede etkili bir faaliyettir. Şimdi öncüle baktığımızda araç tasarlamaları, yine ürün oluşturmaları projeye hitap eden bir kazanımdır. Bunun yanında gerçek yaşamdan sorunlar incelemeleri yine proje kapsamında gerçekleştirilir. Bilimsel süreç adımlarını takip etmeleri bu projede araştırmanın bilime uygun şekilde yapıldığının kanıtıdır. Ayrıca disiplinler arası öğrenmeler, yani farklı derslerde öğrenilen bilgilerin bütünleştirilmesi yine projeye uygundur ve çocukların ana kaynaktan araştırma yapmaları neticesinde birincil veri kaynaklarına da ulaşılacağı söylenebilir. Yani öncüldeki bütün kazanımlar proje yöntemine hitap etmektedir. Seçeneklerden bir ihtimal probleme dayalı öğrenmeye gidenler olabilir. Aslına bakarsanız pek çok özelliği bu yaklaşımda sağlar ya da yöntem. Ancak projenin problem çözmeden temel farkı ortaya bir ürün çıkması ve tanıtılmasıdır. Problem çözmede daha çok bir probleme yönelik hipotez üretilir ve bu uygulamada test edilir. Proje ise bunun ürüne dönüştürülmüş ve tanıtılmış halidir. Yaşantısal öğrenme Kolb'ün öğrenme stillerini ifade eder. Öncülle çok bir bağı yoktur. İşbirlikli öğrenme öğrencilerin heterojen gruplarda birbirlerinin öğrenmelerine yardım etmesidir. Yine öncülle doğrudan bir bağı yoktur. Bilgisayar destekli öğretim ise öğrencilerin kişisel bilgisayarlar üzerinden etkin katılımla öğrenmeler gerçekleştirdiği faaliyettir. Öncülle doğrudan bir ilgisi yoktur.